Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün İnternet Kafe Simülatör'ün dokuzuncu bölüm final bölümüne hoş geldiniz. Evet, e, bu serinin final bölümü geldi hocam. E, çok şey yaptık bu seride. Şöyle hemen gidelim. Karıya bakalım. Morali yüzde yüz. Şuraya hemen koyalım. Başlayalım. Bugün ne yapacağız? Bugün son kez e, kalan işleri yapacağız. E, V R gözlük masası kuracağız. Üst katı açacağız. Oraya da bir şeyler koyacağız. Dilen, e, size de yirmi beş bin lirasını vereceğiz ve bu, e, bu seriyi burada bitireceğiz. Çok güzel seri oldu hocam. Ben beğendim. Çok güzel seri olmuştu. Yani baba bayağı dilenciyle bayağı konuştu. Bayağı bir sürü hırsızlık olayları oldu. Çok güzel bir seriydi. Ee, bakalım hemen. Burada bir şey yok. Hemen gidelim kafemizi açak. Son kez, son kez değil ama bir kez yaklaşıyoruz hocam. Son kez kafemizi açacağız. Hemen başlatalım. Müşteriler geldi baba. Tabi artık kafe onay, direkt onaylı açılıyor baba. İzlemeler devam. Bu ne oynuyor? Aa, bilmiyorum ne oynuyor. Sipariş istedi. Hoş geldin. İlk defa seni görüyorum lan. Yok sanki. Hacker zaten. Bir tane maskeli de var. Bu da onun kardeşi herhalde o hacker. En kötü P C'ye geçtim ha. sekiz dolar burada varmış. Ne kadar paramız var? Oy, burada çok varmış. Ee, fiziksele bakalım. Şunu açacağım baba ya. Ne diyor? Tipin çok sıradan olduğu için polis senden şüpheleniyor. Yumruğu balyoz gibi yumruk atıyorsun. Buradan da bunlar kalmış. Baba kaç tane kalmış? Buradan iki, buradan da üç. Merdiveni açtım. Üst kat, üst kat. Hocam hepsini tamamladım hocam. Şöyle. Buradaki artık her şey tamam. Şöyle. Her şey tamam baba. Her şeyi aldık. Şöyle bakalım hemen. Oy. Üst kat artık var. Bayağı da büyükmüş ya. Buraları full atari ile dolduracağım baba. Şöyle hemen atarileri hemen sipariş edelim. Lan bu burada kalmış. Bunu hemen şuraya koy-, kurayım.
Şöyle kurduk baba PlayStation'ı. Oyun da açık kaldı. Ama buradan geçilmiyor. Şöyle geçeriz biz de. Burayı da kurduk. Buradan mı geçeriz hatta? Şimdi kaç bin liramız var? yirmi iki K. Ee, şöyle W W'ye girelim baba. Bir tane V R masası. V R e, sistemi dizelim. Şöyle V R'lara girelim. En pahalısı hangisi? V R'lardan hiç anlamıyorum valla. Hiç de gerçek hayatta hiç de kullanamadım. Şöyle iki tane aldık. Bunun T V'si mi lazım artık? Masaya girelim şöyle. Ee, hangisini alacağız ya? Ne diyor bu? Heh, V R table. Şunu aldım baba. Ay, ekstra bir şey lazımsa alırız. üç bin lira verdik. Evsiz. yirmi beş bin lira. Ne kadarımız var? Ha, dur şunu da verelim. Fiziksel. Burayı da fullleyeceğiz baba, az kaldı. Ama son bölüm olduğumuz için herhalde fullleyemeyeceğiz. Ne kadar topladı burası da? yirmi yedi dolar eyvah, iyidir. Getirdi. Masayı şöyle direkt kuralım. Nereye kuralım? Şöyle geçebiliyor muyuz? Adam olduğu için geçemiyoruz. Şöyle şuraya kuralım bunu da. Ne eksik? Kasası da varmış bunun. Hemen bir tane kasayı sipariş edelim. Kasa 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 şöyle. Kasa da ne paradır şimdi. bin yedi yüz elli lira, tamam. Bir şey değilmiş. Şöyle beş yüzler akıyor, dört yüzler, üç yüzler. Böyle gözlük. Artık buradan geçebiliyoruz, tamam. Gözlüğü şuraya bırak. Getirdi. Tamam. V R masamız da açıldı hocam. Gayet güzel. Şöyle hemen fiyatını ayarlayalım. Evet, burada on nokta altı, bu da en iyi masa. Artık beş tane sistemimiz var. Gayet güzel. Kafeyi artık kapatak. Bir gece oldu.
Ya baba kaç kişi geliyor hocam? Hacker'ın öbür kardeşi. Bir tanesi parayı ödemiyor. Tamam. Hemen gidelim baba eve. Bugün zarar mı ettik? Bir bakacağım asansörde. Hiç çocuk yapmadık bu arada ama gerek yok. Bir de onunla uğraşamayız. Bugün zarar etmişiz baba. üç bin lira zarar etmişiz ama geliştirdik bayağı baba. Böyle son kez hemen uyuyalım. Uyuduk. Hemen e, şeyimize gidelim. Üst katı atarilerle doldurma planım vardı. Onu da hemen yapalım. beş tane alacağım baba. iki, üç. Bir tane şunu alalım. Bir, iki tane şunu aldık. beş tane aldık baba. Yorumlar bu şekilde. Okumuyorum artık. Hemen atarileri hemen dizelim baba. Üst katta boş durmasın. O da çalışsın. Bakalım hemen üst kata. Şuraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane. Buraya da iki tane dizeriz, tamamdır. Aa, V R'a geçmiş. Bu V R bence boş paradır ya. Ben hiç vermezdim bence bunu. Buna vereceğime şurada oyun oynarım daha iyidir. Ne oynuyor? Simülatör oyunu oynuyor. Bu da simülatör. Bugün kafe full simülatör. on beş bin. Baba planladığımız gibi bir tane buraya. Baba planladığımız gibi bir tane buraya katalım hemen. Evet, bir tane buraya kattık. Şöyle. Ya gel gel. Şöyle bir tane direksiyonu kattık. Direksiyonu daha ucuz ama ikisi de beş yıldız olduğu için ben direksiyonunu aldım. Hem otuz lira daha kâra geçiyorduk. Ya hocam bu niye böyle ya? Koyduk baba, bunu da ters koyduk. Bu daha güzelmiş baba. Hemen gidelim. Öbürlerini de alak. Hemen koy şuraya. Bunu da hemen al.
Bir tane buraya. Bir tane buraya. İster direksiyonlu oyna, ister düz oyna. Evet. Burayı da atellerle döşedik. Evet. Gene ilk müşteri gene hacker oldu be. Donald Trump da ikinci. Aslı da üçüncü. Ee, şey yapabiliyormuşuz. Kabin kafe yapabiliyormuşuz. Onu da gördük baba. Gördüm. Şurada W W'ye giriyoruz. Buradan çık. Ee, heh şu. Buradan kabini satın alabiliyoruz. Allah baba. Aldık. Bakalım kabin nasılmış. Evet, kabini sat. Yok, manav değilmiş. Lan buraya sıkıştık. Heh. Burada burada da işletebiliyormuşuz. Ama işletmeye gerek yok ya. Neden? Bitti artık seri. iki bin lira daha toplayıp dilenciye parasını vereceğiz baba. yirmi beş bin lira da ne kadar çoktur ya. Ha şuradadır. Evsiz, evsiz işte yani. Elon Musk. Senin projendir ha Elon Musk. Evsizin değil. U S B'yi sana verdik. Maşallah burada da iyi işler dönüyor. yüz yirmi, iki yüz kırk, üç yüz altmış, dört yüz seksen, altı yüz. Hepsi gelse altı yüz lira. Gene iyidir baba o da. LOL oynuyor bak. LOL mu ya bu? Yorumlara yazar mısınız? Bu LOL mu? Şınav çek. Burayı şey ettiler ya. Fitness ettiler burayı da. Baksana ya. yirmi beş lirayı tamamladık mı? Tamamlamışız baba. Çekil çekil çekil. Hepsi neredesin? Hepsi burada. Hı. Al. Ee, soyulduk. E işte biliyorum işte, bir de bir tane silah veriyor. O da boş bir silah işte. Ne gerek var? Yani baba şuraları sistemlerle doldurabilirim ama hocam gerek yok. Yani baba onu da yapmış sayalım. Böyle kafeyi son kez kapatıp gidelim hocam artık. Her şey bitti hocam. Bayağı sistemler kurduk burada. Bunları fullledik. Böyle gördüğü her şey full burada. Ana bilgisayar falan her şey full. Son kez kapattık baba. Seriyi bitirdik. Kendime arada açıp keyfini oynarım ama seri, serinin bitiş hali. Evet. Lan kapattım ya.
Neyse. Son kez. Çık la çık. Çalma artık sen de, çalma pezevenk. Sen de bize ne çok şeyler yaşattın ya. Sarlı da en çok gelen müşterimiz. Ve son kez eve gidiyoruz hocam. Ne kadar point topladık? iki yüz yirmi yedi son kez. Burayı da fullledik baba. Burayı fulllemeye gerek yok zaten. Hepsi miner. Kumarhane baba. Evet. Son kez tüttürelim. Yukarıya da bakak. Tamam. Uyuyak baba. Evet baba, e, bu serimizin burada sonuna geldik. Videonun da sonuna geldik. Serinin de sonuna geldik. Yani baba seride yapabilecek her şeyi yaptık. Sadece dilencinin o silahını şimdi gidip alabilirim ama al-, gerek yok baba ona da. Yani bu seri bu kadardı. Başka seriler için abone like atmayı unutmayın. doksan abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Abone like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz baba.